Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere on sekiz volt Black Deck, Black Decker darbeli matkap kutu açılışı yapacağız. Faturamız. Biz bu ürünü indirimden aldık. iki bin dokuz yüz kırk dokuz liraya. Ee, yedi bin liraya, sekiz bin liraya, dokuz bin liraya, altı bin liraya, beş bin liraya, dört bin liraya satış fiyatları var. Biz indirim kovaladık ve aldık. Bakalım kutu içeriğinden neler çıkacak. Burada bir tane cırt kelepçe atmışlar kısma. Üzerinde yazan Black Decker on sekiz volt lityum iyon bir buçuk amper Hammer Drill. Bir adet batarya, bir adet şarj aleti ve otuz adet uç. iki yılda garanti demişler. Bakalım. Garanti belgemiz. Kullanım kılavuzumuz. Şarj aletimiz. Şu şarj aleti bile şu an orijinal bir şarj aleti olan modellerde bu da orijinal bir ürün. bin sekiz yüz elli liraya satılıyor. İçerisinde gelen uçlar böyle paket yapmışlar. Birkaç tane dübel koymuşlar. Evet. Şurada bir tane bit ucumuz var. Burada standart ışığımız var. Rengi gri. Darbeli özelliği var. bir iki kademe. Buradan darbeli özelliğini seçiyorsunuz. bir, iki, üç, dört.